Geçtiğimiz aylar içerisinde Kanal yirmi üçün gündeme getirdiği Musa Efendi Türbesi'ndeki tahribatla ilgili bir haberimiz vardı, hatırlayacaksınız. Sonrasında konuyla ilgili e, birkaç haber daha yapmıştık efendim. Son gelinen nokta güzel. Türbe yenilendi, restore edildi. Aktaralım haberimizi.
Elazığ manevi önderlerinden Musa Kazım Efendi'nin Harput'ta bulunan türbesinin torunu olduğu öğrenilen bir kişi tarafından geçtiğimiz yaz aylarında tahrip edilmesinin ardından AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar'ın girişimleri sonucunda Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın talimatıyla türbe onarılarak yeniden ziyarete açıldı. Türbenin yeniden ziyarete açılması için önemli bir mücadele veren Musa Kazım Efendi'nin İstanbul'da yaşayan torunu Selman Kızılaslan, televizyonumuz Kanal yirmi üç'e yaptığı açıklamada süreçle yakından ilgilenen AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ve Har Holding Yönetim Kurulu Başkanı Burak Soylu'ya teşekkür etti.
Efendim neler söyleyeceksiniz süreçle alakalı? Şu anda tabii e, sevindirici bir gelişme. E, Musa Kazım Efendi Hazretleri'nin türbesi tamamıyla onarılarak e, şu anda ziyarete yeniden açılmış durumda, restore edildi. Bu süreci bizlere aktarırsanız neler söylersiniz?
Öncelikle sizlerin aracılığınızla Elazığlı hemşerilerime İstanbul'dan selamlarımı ve hürmetlerimi göndermek istiyorum. Ee, dediğiniz üzere Temmuz ayı içerisinde e, hiç istemediğimiz ve hiç öngöremediğimiz bir şekilde türbeye karşı bu tür önce kapatma, daha sonra tahrip etme gibi bir girişime karşı karşıya kaldık. Ve tabii İstanbul'da olmamızdan dolayı biz bunların bütün hepsini e, olaylar olduktan sonra haberdar olabildik.
Evet.
Ve bunun üzerine de e, sağ olsunlar Elazığ'daki eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza durumumuzu, durumu haberdar ettik. Neler yapabileceğimiz konusunda fikirlerini aldık. E, bu mihvalde e, Sayın Milletvekilimiz Tolga Ağar'ı öncelikle bu durumdan haberdar etmiş oldum.
Evet.
Kendisi sağ olsunlar ilgilendiler, e, mülki e, idareye bu konuyu ilettiler. Ve e, gerekli girişimler sonucunda e, bu tahribatı yapan kişi hakkında şikayetçi olduk. Ve şikayetimiz neticesinde de kendisinin ifadesi alındı. Ve bunun üzerine e, bu tahribat girişiminin üzerinden e, on gün içerisinde e, tekrar renovasyon çalışmaları başlatıldı belediyemiz tarafından.
Evet.
Ve e, kendilerine bizim de herhangi bir katkımız olabilir mi diye sorduğumuzda kesinlikle böyle bir şey kabul etmeyeceklerini ve e, mülki idarenin ve belediyenin ve Mezarlıklar Müdürlüğü'nün e, bütün giderleri üstleneceğini söylediler.
Evet.
E, ve sağ olsunlar, e, son halini gördünüz mü bilmiyorum. Daha sonra sizinle de paylaşabilirim isterseniz.
Evet.
E, e, şu an hem ziyarete açık hem de renovasyonu e, bitirildi. Bu nedenle Sayın Milletvekilimiz Tolga Ağar'a, e, Sayın Belediye Başkanımız Şahin Bey'e çok teşekkürlerimi bir borç biliyorum aile olarak. E, bu, bu girişimle beraber e, hem Elazığ'dan olsun hem de çevre illerden Maraş, Adana, Antep, e, Antakya, e, Hatay e, illerinden e, ihvanlarımız, bizi sevenlerimiz bizi arayıp e, bu durumdan ne kadar üzgün olduklarını söylediler. Bu üzüntünün de böylece giderilmiş olması bizi ayrıca mutlu etti. E, herkesten, emeği geçen herkesten, ustasından e, oradaki e, bekçisine kadar herkese şükranlarımızı sunuyoruz aile olarak.
Evet, tabii Sayın Kızılaslan, siz de türbenin yeniden ziyarete açılmasına öncülük ettiniz. Aile fertlerinden tabii ki diğer fertler de e, muhakkak ilgilendiler ama siz biraz daha ön plana çıktınız. Hemen arkanızda da e, Musa Kazım Efendi'nin Hazretlerinin tablosunu görüyorum. E, kendisini bu vesileyle de bir kez daha rahmetle yad etmiş olalım. Tabii e, ilimiz adına çok önemli bir, çok kıymetli bir değer.
Allah razı olsun.
Maalesef böyle nahoş bir hadiseyle gündeme gelmiş olması da üzüntü verici.
Ve tek dileğimiz, temennimiz bu. Yani çünkü biz hala orada biliyorsunuz Kazım Efendi sokakta bulunan evini biz bundan iki sene evvel dayımın öncülüğünde renove ettik.
Evet.
Çünkü tarihi eser bir evdi o evde. Ve biz onun hatırasını yaşatmak için torunları olarak elimizden geleni yaparken kendi yattığı yere karşı sadece kendisi de yatmıyor Kazım Efendi'nin orada. Orada bütün akrabalarımız, bütün e, aile geçmişimiz orada meftun bulunmakta.
Evet.
Ve e, yani bu ailenin tümüne yapılmış bir saldırı aslında. Bir de bizim adımız kullanılarak yapılmış bir e, hareket.
Maalesef.
Onun için çok e, çok üzüldük ama sonu hayra e, bağlanmış oldu böylece. Kanal yirmi üçe de özellikle e, Sayın Burak Soylu'ya e, ilgilerinden ve alakalarından ötürü çok teşekkür ediyorum. Bu konuda hiçbir şekilde ailemizi yalnız bırakmadılar. E, bu vesileyle de bunu da iletmiş olayım.